Ben toruna diyorum oğlum nereden çıktık diyorum. Nene hurdan çıktık diyorlar. O da bilmiyorum artık.
Belediyesinde çalışıyorum. Ben mezarlık elemanıyım. Ben günlük on beş yirmi kere mezar çalışıyorum. Mezar da kazıyorum. Aşağıda psikolog şey, hocalar geldi aşağı. O da vardı usta içeride. O da vardı içeride. Kendi kendine çıkmış. Şey yaparız dedi. Akşam oldu.
Evet.
Ondan sonrasında
Aa, buraya çıkıp iki çocuğuyla buraya oturduğumu hatırlıyorum. Kalanını hiç hatırlamıyorum.
bir de yağmur yağıyor düşünsene.
Bir çıktım işte buralar yağlama olmuş.
Hava yağmur yağıyor.
Ee, işte iki tane çocuğuyla işte yaşıyordum. Torunlarla elini öper. Nasıl olduğumuzu bilmiyor. Nasıl çıktığımızı da hiç hatırlamıyor. Ondan sonra çıktım kapıya. İki defa beni yere çaldı suyun içine. Kalktık üç çocuk, iki çocuğa sarıldım. Olduğumuz yerde kaldık. Çıktım ki her yer kepmiş böyle yani. Yıkılmış yani. Dedim çocuğa, o kızım dedim, burada mıyız biz, evde miyiz, başka yerde miyiz dedim. Nene bizim evimiz dedi. Kızım buralar niye böyle oluk ya dedim. Bilmiyorum nene dedi. Bir daha yaktım ki şöyle baktım bizim ev. Kepmiş. Yanım yönüm yıkılmış, çıktım ki. Oğlum komple yıkıldı. Köy komple gitti. İnan ki ben yatsı namazını kıldım, hiç uyumadım bebeğim. Hiç uyumadım. Ne uyuduğumu biliyorum ne de uyandığımı o da hatırlamıyorum. Bir baktım bir çatırtı koptu, inilti koptu. Çocuklar kaptığımdan nereden çıktığımı onu hatırlamıyorum. Çıktım ki işte her yer kepmiş yani, yıkılmış. Bu kadarlığını hatırlıyorum. Başka hiç hatırlamıyorum. Daha hala kendimde diyelim yani.